Bir kişi resim çekiyor, dördünüz niye duruyorsunuz? Ben anlamadım. Ya oğlum bilmiyorum. Pek bir şey yemedim.
Geyik geyik. Hadi vaftiz edelim. Eğil eğil.
Kamera şakası.
Niye çekiyorsunuz ki o zaman? Madem öyle.
İyisin iyi. Kamera şakası.
Murat Bey, kamera mı çekiyorsunuz?
Aa, merhaba İsmail Bey. Sizle rastlaşmak ne kadar güzel bir his.
Çok güzel bir his değil mi? Yani iki dost burada karşılaştık.
Evet. Kesinlikle çok güzel oldu her şey.
Yani kaç yıl oldu Murat Bey?
İsmail Bey sanırım 5-6 dakika oldu.
5-6 dakika mı oldu?
Evet, yıla bölerseniz 1 bölü 576 bin yıl yapıyor.
Vay be.
Evet.
Yani ayrı kalmak için oldukça uzun bir süre değil mi?
Kesinlikle kesinlikle çok uzun bir süre.
Dünya ne kadar küçük yani, sen gel ve burada karşılaş.
Ya gerçekten öyle. Yani sen gel koca Trabzon'dan kalk.
İyi çekin Murat Bey.
Ondan sonra herhalde iyi çekiyorum.
Heh.
Sen iyi çek asıl. Hayvan herif. Yürü.
Sensin lan hayvan.
Lan ağzını bozma bak. 1 bölü 565 bin yıl sonra.
Bana bak. Şşş, hop. Lan.
Da. Geyikli kilise.
<laughs> Geyikli kilise.
Burada çok güzel geyik muhabbeti oluyormuş, öyle duydum.
Ulan Murat dikkat ettin mi lan? Ettin mi lan? Az önce onun önünde geyik yaptık.
Ana!
<laughs> Bu bir tevafuk mu lan?
Bilmiyorum. Ben de alayım mı buradan?
Murat bekle. Yaptığımız geyiğin hatırına bekle.
Gel buraya gel Esra.
Pardon hocam.